Evet, bugün on Ocak Çalışan Gazeteci.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı üyesi ve Cumhuriyet Halk Partisi Adıyaman Milletvekili Avukat Abdurrahman Tutdere, Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla Mercan T V ziyaret etti.
Gazeteci olmak zor bir şey. Özellikle AK Parti iktidarı Türkiye'de aslında basınımızın.
Burada bir açıklama yapan Milletvekili Tutdere, İl Başkanımız Burak Binzet ve Merkez İlçe Başkanımız Hüseyin Buluş ile birlikte Adıyaman Faal Gazetecileri Cemiyeti'ni ziyaret ederek Mercan T V ve Yeni Yol Gazetesi Genel Koordinatörü İmam Aslan ve Mercan T V Haber Müdürü Nazım Keleş ile bir araya geldik. Mercan T V ve Yeni Yol Gazetesi emekçilerimizin Gazeteciler Günü'nü kutladık ifadelerini kullandı.
Evet, bugün on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. İl başkanımızla, ilçe başkanımızla birlikte cemiyetimizi ziyarette bulunuyoruz. Bütün çalışan gazetecilerimizin gününü kutluyoruz. Tabii Türkiye'de gazeteci olmak zor bir şey. Özellikle AK Parti iktidarı Türkiye'de aslında basınımızın, basın çalışanlarımızın rahat bir çalışma ortamını maalesef sağlayamadı. Sağlayamadığı gibi ciddi bir baskıyla da gazetecilerimiz, çalışanlarımız karşı karşıya. Basın Türkiye'nin büyük bir çoğunluğunda gerçekten taraf olmuş durumda. Maalesef basının özgür bir şekilde yazdığı, çizdiği bir ortamdan uzaklaştı Türkiye. Uluslararası göstergelere de baktığımızda basın özgürlüğü konusunda ülkemizin gerçekten çok kötü durumda olduğunu maalesef görmekteyiz. Ancak bir taraftan da şartlar ne kadar ağır olursa olsun, baskılar ne kadar ağır olursa olsun halkın doğru haber alma hakkını sonuna kadar kullanan yürekli, cesur gazetecilerimiz de var. Onlara da sizin huzurlarınıza teşekkür ediyoruz. Türkiye'de basının gerçekten halkın e, dertleriyle dertlenen, cesaretle sorunun üstüne giden bir konumda olması gerekiyor. Basın ancak o zaman ülkeye, millete hizmet etmiş olur. Sadece iktidarın hoşuna gidenleri yazıp çizen, hoşuna gitmeyenleri de sümen altı yapan bir anlayış doğru bir anlayış değildir. İnşallah ülkemiz bu ortamdan kurtulur. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak gerçekten basını tarafsız, özgür bir şekilde çalışan bir Türkiye'yi vaat ediyoruz. İnşallah önümüzdeki ilk seçimde iktidara geldiğimizde biz bizi eleştirebilen, gerçekten ülkenin sorunlarına objektif olarak bakabilen, tartışan, konuşan bir medyayı, bir basını, basının çalışabileceği koşulları yaratacağız, çalışacağız. Hem basını özgür olacak, hem yargısı tarafsız olacak. Bütün kurumlarıyla işleyen bir Türkiye'yi inşa edeceğiz. Ve o zaman gazetecilerimiz, basın emekçilerimiz hakkının karşılığını da alacak. Şu anda basın gerçekten ciddi bir ekonomik krizle de karşı karşıya.
Bu zor şartlardan kurtaracağız. Ben tekrar aracılığınızla bütün cemiyet üyelerinin, bütün Türkiye'de çalışan gazetecilerin, emekçilerin, basın emekçilerinin gününü kutluyorum. Sağlık dolu nice günleri inşallah hep beraber yaşayacağımız bir ortamı sağ-, sağlayalım. O günlerin yaşanması için de birlikte mücadele edeceğimizi ifade etmek istiyorum.